Merhaba. Al bakalım. Buyursunlar. Hepinize yardımcı olacağız. Buraya gelen hiçbir vatandaşımız sizler boş dönmeyeceksiniz. Gelin bakayım. Gel bakayım çocuklar. Ankara'ya gidiyoruz. Tamam, geçmiş olsun. Sağ olun valim. Sen yorulma bak. Sen şu te- kartımı ver. Bak sen yorulma bir daha. Gelmek istediğin zaman ara, mesaj yaz. Buradan al bunu da. Tamam. Bir şey olursa ara beni. Dikkat et. Söyle.
Benim kulaklarıma bir yardım et sana.
Sana kulaklık alalım.
Evet.
Tamam. Hayırlı olsun. Gel. Alacağız da.
Yiyecek de ver bana.
Tamam sana o da tamam.
Tamam yavrum. Allah ömrünü versin.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
on beş sene oldu ben hiçbir ses duymadım. Ezan sesi duymadım. Tele, te, televizyon sesi zaten duymadım.
Tamam.
Tamam yavrum. Allah razı olsun.
Alacağız biz, sağ ol. Hadi sağ ol. Allah senden razı olsun.
Allah bana o sesleri duyurursa sen, Allah benim ömrümde sağlık.
Söz söz hemen. Hemen tedavisine başlıyoruz. Tamam.
<laughs>
Evet abi hemen.
Şimdi o borçlarım, ilaç borcum var.
Yardımcı olayım, sen merak etme. Yorma yorma.
Vallahi.
Gerekeni yapacağım söz.
Sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Buyurun. Geçin bakayım. Geç. Hadi. Hadi bakalım. Dikkat et. Tamam.
Onun için ayrıca teşekkür ederim.
Evet. Adıyaman'a çok selamlar.
Evet, yani oradaki depremden dolayı çok üzülmüştük.
Kendinize iyi bakın.
Oraya da gidemedik depremde.
Geçmiş olsun.
Ailem falan hep oradalar.
Rabbim bir yaşlı inşallah.
Evet, sizin de oraya gitmeniz çok sevindim. Sayın Başkanımızın da oraya gitmesinde ayrı bir sevinmiştim. Ayrıca teşekkür etmek istedim.
Sana yardımcı oluruz, sen merak etme. Tamam. Merak etme.
Bulduk. Seninle, seninle görüştüm ya bu yaşta.
Otur.
Bizi yaradan Allah'ıma şükürler olsun. Bin defa yani sayısız Allah'ımıza şükürler olsun. Allah bu milletin yardımcısı olsun.
Sağ ol amca. Otur. Sağ ol. Otur, ayakta kalma, otur. Heh. Hemen verin. Sizden de Allah razı olsun.
Sağ olun valim, teşekkür ederiz.
Sağ ol. Sağ ol. Merak etme. Abla merak etme. Devletimiz var olsun, merak etme. Sağ ol.
Sağ olun.
Hastam var yoğun bakımda.
Abi yapacağız.
Tamam, Allah razı olsun valim.
Yapacağız.
Allah razı olsun.
Devletimiz güçlü. Bak Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın İçişleri Bakanımız, Sayın Ulaştırma Altyapı Bakanımız, AFAD Başkanımız, milletvekillerimiz, hepimiz sahadayız ya.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun, Allah razı olsun.
Çok sevdiğimi söylemek istiyorum.
Sağ olasın.
Çalışmalarınızı hep takip ediyoruz.
Sağ olasın. Buyur.
Evet. Sayın Valim.
He.
Yatağa istiyorum.
Em sizi çok seviyor.
Yatağa istiyorum. Yatağa.
Ee, bundan altı yıl önce zaten gene aynı şekilde yatağı devletten gelmişti.
Bir daha alalım. Tamam, hayırlı olsun.
Dolabı falan. Dolabı falan sağlam, sıkıntısı yoktu.
Hayırlı olsun.
Yatağı eski biraz.
Tamam, hayırlı olsun. Tamam.
Evet.
Hadi bakalım, geçin bakalım. Bana geçmiş olsun Barış abi. Kızım. Geçmiş olsun. Abla. Bana da. Hepinize yardımcı olacağım. Gelin. Ciddi yardımcı olacağım size. Gelin bakalım. Gelin abi.
Tamam, şimdi bunları defterlerle.